Merhaba, ben Mesut Çevik. Donanım Haber nokta com olarak Teknosa'nın katkılarıyla Mobil Dünya Kongresi için Barcelona'dayız. Vestel'in standındayız ve elimde Vestel'in Venus yedisi var. Venus V yedi oldukça güzel bir telefon olmuş. Açık söylemek gerekirse bu telefonu ilk gördüğünüzde içerisinde üç bin dokuz yüz elli miliamperlik batarya taşıdığını düşünmezsiniz. Çünkü yüz altmış üç gram ağırlığıyla da elinize aldığınızda dengeli, elle tutması kolay cihazlardan bir tanesi. altı nokta iki inçlik ekran on dokuza dokuz formatta ve bin beş yüz yirmiye yedi yüz yirmi piksel çözünürlüğe sahip. İçerisinde MediaTek'in altmış yedi altmış iki V platformunu görüyoruz. altmış yedi altmış iki V sekiz çekirdek, iki gigahertz hızda çalışan bir platform. Genel olarak kabiliyetlerini telefonun yazılımıyla ne kadar uyumlu çalıştığında ofisimize geldiğinde testleri yapınca göstereceğiz. Açıkçası ben burada birazcık telefonun genel olarak görüntüsünü ve özelliklerini sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi telefon ön yüzden baktığınızda damla çentik tasarım oldukça hoş gözüküyor. Buraya sekiz megapiksellik kamera gizlenmiş durumda. Alt tarafta bir boşluk var ama buraya parmak izi okuyucu yerleştirilmemiş. Parmak izi okuyucu arka tarafta yer alıyor. Arka tarafta on üç megapiksel kamera altına iki megapiksellik derinlik algılayıcı kamera yerleştirildiğini görüyoruz. Hem ön kamera hem de arka kamera bokeh efekti gerçekleştirebiliyor. Portre fotoğraflarını çekebiliyorsunuz. Arka tarafta geçişli, güzel, camı andıran bir güzel yüzey görüyorsunuz. Bu A M L kaplama olarak geçiyormuş. Plastik kasa üstüne kaplama yapılıyor ve gördüğünüz gibi camı andıran, açıkçası ellediğinizde de bu cam değil diyemeyeceğiniz hissiyatta oldukça güzel hissiyatı bulunan bir görüntü ortaya çıkıyor. Geçiş efektleri de bu kaplamanın bir neticesiymiş ve her telefonda birazcık da olsa farklılık gösterebilir deniyor. Cihazın şaşırdığım noktalarından bir tanesi, ya şimdi kasaya bakıyorsunuz pırıl pırıl parlıyor. Çerçeveye bakıyorsunuz sert, solid bir tutuş var. Tek parça. Ama bu cihazın çerçevesi de mesela plastikmiş. Yine özel bir kaplamayla parıltısı sağlanmış. Orta sınıfta yer alan bin beş yüz lira ve iki bin lira fiyat aralığında yer alacağı söylenen bir telefon bu. Açık söylemek gerekirse görüntüsüyle fazlasıyla tatmin edici düzeye getirilmiş. Bluetooth beş sıfır teknolojisini görüyoruz. Benim için önemli. Orta sınıf telefonlarda pek göremediğimiz bir şeydi yerli telefonlarda. Aynı zamanda da tip C portu artık standart olmuş gibi görünüyor. Venus yedide de artık tip C portundan giriş yapıyoruz. Şarjını ve data alışverişini sağlıyoruz. Önemseyenler için güzel haber. E neden? Çünkü artık birçok evimizdeki aksesuar tip C portunu kullanmaya başladı. Telefonumuzda da bunun olması en azından kablo uyumluluğunu sağlıyor. Arkadaşınızın gidip kablosunu takabileceksiniz rahat bir şekilde bu telefona. Telefonun ülkemizde yakın bir zamanda satışa çıkmasını ve test örneklerinde bize ulaşmasını bekliyoruz. Açık söylemek gerekirse Venus V yedi Yerli bir firmanın ortaya koyduğu güzel görünümlü bir cihaz olması, Mobil Dünya Kongresi'nde oldukça büyük bir alanda kullanıcıların beğenisine sunulması, standta yer alıyor olmasıyla bizi sevindirdi. Vestel üzerine koyarak gidiyor mobil konusunda. Cep telefonu konusunda hep eleştirdik. Dedik ki işte fiyatı fazla, fiyatını daha yapmaları lazım, şusunu geliştirmeleri lazım, bunusunu geliştirmeleri lazım ama son dönemde çıkarttıkları telefonlarla hem görüntü hem de teknoloji konusunda kullanıcıları memnun etmeyi başarıyorlar. Bu telefonda onlardan bir tanesi olur umarız. Ayarlar menüsüne gireyim. Mesela bu telefonda benim yine sevdiğim konulardan bir tanesini göstereyim sizlere. Yerli bir firma ve çıkarttığı telefonda görüyorsunuz. Burada sergilediği telefon Android dokuzu destekliyor. I M E I'ler var iki tane. Herhalde çift sim kartlı versiyon da olacak diye düşünüyorum. Umarız bunu da görürüz. üç gigabayt belleğe otuz iki gigabayt depolama alanı eşlik ediyor ve dilerseniz sim kart yuvasına takacağınız yüz yirmi sekiz gigabayta kadar microSD kartlarla da hafızasını genişletebiliyorsunuz. Depolama alanı konusunda en azından bu sınıftan beklentileri karşılayacak bir cihaz gibi durmakta. Evet, artık çentik yeni damla çentiklere, delikli telefonlara bırakmış durumda. Yerli üreticiler de bu trend uymuş gibi görünüyorlar. Venus V yediyi burada en azından gördüğümüz özellikleri kadarıyla değerlendirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.